Memleket isterim. Gök mavi, dal yeşil, tarla sarı olsun. Kuşların, çiçeklerin diyarı olsun. Nemrut Dağı'na çıktım. Göbekli Tepe'den şöyle bir baktım. Bir ses yankılandı aniden. Ne olursan ol gel. Yaradılanı sev, Yaradan'dan ötürü. O an anladım. Mevlana'nın, Yunus Emre'nin yurdundayım. Canım Anadolu'm. İstanbul, masallara konu olan rüya şehir. Gelip de gidebilen, gidip de unutabilen var mı hiç İstanbul'u? Bir aşk İstanbul. Şairlerin şiirlerine konu olan şehir. Kubbelerin ve minarelerin süslediği, ezanların ruha şifa verdiği, dünyanın gözbebeği şehir. Ayasofya, Hazreti Muhammed'in müjdesi. Sana dün bir tepeden baktım, aziz İstanbul, ve gördüm ki sen tüm renkleri barındırıyorsun kalbinde. Üsküdar seninle var, Kadıköy seninle. Ve Kadıköy'den yeşeren bir fidan. Öyle bir fidan ki kökleri geçmişte, dalları geleceğe uzanan bir okul. Sadece bir okul mu? O bir ekol, o bir aile, o bir duruş. Akademik başarılarıyla en iyi üniversitelere öğrenci yetiştiren bir eğitim yuvası. Ekilen fidanlar ağaca dönüyor. Umutlar coşkuyla yeşeriyor bu okulda. Ülkemiz ve insanlık için Aylan'ın karaya vuran cansız bedeninin hesabını soracak bir nesil geliyor. Sarayburnu'ndan yükselen Adalet Kulesi'nin sorumluluğuna sahip çıkarak yeryüzünde adaleti tesis etmeye and içmiş ecdadın mirasını yüklenen bir nesil. Güçlünün zayıfı ezdiği dünya düzenine son verecek öğrencilerimiz var bizim. Sporda, sanatta, bilimde, her dalda madalyalar alarak gururumuz olan öğrencilerimiz var bizim. İngilizcesiyle, İspanyolcasıyla uluslararası münazaralarda örnek gösterilen öğrencilerimiz var bizim. Birleşmiş Milletler, İslam Birliği Teşkilatı ve Avrupa Gençlik Parlamentolarında söz söyleyen öğrencilerimiz var bizim. Dünyada kim ihtiyaca muhtaçsa fedakarca elini uzatan öğrencilerimiz var bizim.
Amerika'dan Bosna'ya, İngiltere'den Afrika'ya kültür elçiliği yapan öğrencilerimiz var bizim. Teknolojide mühendisimiz, sağlıkta doktorumuz, laboratuvarda bilim adamımız, mahkemede hakimimiz var. Çünkü onlara bir şahsiyet verildi. Kim var denildiğinde sağına soluna bakmadan ben varım diyebilecek bir şahsiyet. Küçük bir fidan olarak aldığı öğrencilere kocaman bir çınar olmayı öğütleyen bir okuluz. Bir ekolüz. Yarınlarda biz varız. Yarınlar bizim. Biz Kadıköy Anadolu İmam Hatip Lisesi'yiz.